Şairler, yücelerde çırpınan bir yurt için yeri gelir, taş duvarlarla örülmüş bir dipsiz kuyuya düşmeyi de vazife sayarlar. Şair, Kelepçeli şiirinde bu taş duvarların soğukluğunu adeta hüzünle resmeder. Korkulu bir rüyaya dalar gibi iç içe nizamiyelerden geçip Mamak zindanlarına dahil olduk. Yazmanın, fikir beyan etmenin ve neşriyat yapmanın o dayanılmaz suçunu aldığımız her nefeste yaşayarak kalın demir parmaklıklarla çevrili Şehsuvaroğlu Lütfi'nin nesre çektiği kafese kapatıldık. Çok sık, kalabalık bir cemaatta namaz kıldığınızda tehiyyata oturur gibi oturduk. Avlarını parçalamak için hamle yapan çakalların ve boğazlanan avların çıkardığı sesleri yaşamaya başladık. Yüksek sesle nefes almanın bile yasak olduğu kafeste, en çok insan eliyle inşa edilmiş bu cehennemde gösterdiğimiz itaati, niçin vakit namazlarında tadil-i erkanda göstermediğimize yandık, utandık. Mamak'ta ve dünyada soğuk taş, soğuk demir ve erimiş kaynayan kurşun gibi zamanda. Gözlerim betona çakılı kalmış, ellerim dizimde, hareket hiç yok, ne tuhaf. Namazda değilim ama kolum oynatmaya takat yok, güç yok. Zindan, yankılanan çığlık kümesi, karanlık dehlizde ter, taş kokusu. Az hasret, sonra kan, sonra gözyaşı, titrek dudaklarda ölüm korkusu. Dipsiz bir kuyuya kayar düşersin, yeryüzünden arza doğru bir boşluk, akar gözlerinden bir ömür geçer, çakıldığın yerde biter sarhoşluk. Mamak'ta ve dünyada soğuk taş, soğuk demir ve erimiş kaynayan kurşun gibi zamanda.